Bugün bazı insanların isteyerek, bazılarının ise istemeyerek kullandığı, ancak bilerek kullanıldığında insanları etkilemek açısından oldukça faydalı olacak psikolojik hilelerden bahsedeceğim. Basit psikolojik hileler yaşam standartlarınızı değiştirebilir. Bunları isterseniz hayatınızda kullanabilirsiniz. Siz kullanmasanız bile başkalarının bunları kullandığını fark etmenize ve manipüle edilmemenize yardımcı olacaktır. Bugün giriş olarak akıllı insanların en çok kullandığı 5 psikolojik hileden bahsedeceğim. Lütfen sonuna kadar dinleyin ya da en azından ilk üçü sizin için çok önemli. Oraya kadar izleyin. Davranış. Etkileşimler sırasındaki ruh haliniz ve tavrınız, başkalarının sizi nasıl algıladığı üzerinde önemli bir rol oynar. Örneğin siz sürekli olarak mutsuz görünüyorsanız, arkadaşlarınız da etrafınızda kendilerini mutsuz hissetmeye başlayabilir. Aslında mutsuz olmasanız bile olumlu ve coşkulu bir tavır sergilemek, etrafınızdakilerin ruh halini iyileştirebilir ve kalıcı bir izlenim bırakabilir. Stres yönetimi. Kendinizi gergin veya stresli hissettiğinizde yiyecek, içecek tüketmek veya sakız çiğnemek, ilkel beyninize güvende ve memnun olduğunuzun sinyalini verebilir. Streslerini hafifletmek ve mutluluk duygusunu geliştirmek için stresli zamanlarda onları bir yemeğe veya içkiye davet ederek bu numarayı arkadaşlarınız üzerinde de kullanabilirsiniz. Göz teması. Biriyle göz teması kurmak, özellikle de göz bebeklerine bakmak, daha derin bir bağ ve sempati geliştirir. Ancak uzun süreli göz temasının sizi manipülasyona açık hale getirebileceğini unutmayın. Kararlılığınızı iletmek veya gerekirse birinin kafasını karıştırmak için göz temasını güvenle ve stratejik bir şekilde kullanın. Takıntı yaratmak. Birinin size karşı takıntı geliştirmesini sağlamak için etrafındakilerden farklı davranın. Bu farklılık sizi ön plana çıkarabilir ve daha ilgi çekici olarak algılanmanızı sağlayabilir. Tersine, eğer biri zaten size takıntılıysa ona herkes gibi davranmak, ilişkinin normalleşmesine ve zamanla takıntısının azalmasına yardımcı olabilir. İsteklerin gücü. Önemli bir iyiliği reddeden kişilerin daha sonra daha küçük bir iyiliği kabul etme olasılıkları daha yüksektir. Örneğin %30'luk bir artışa ihtiyacınız varsa, önce %50'lik bir artış talep edin, daha sonra gerekirse %30'a düşürün. Bu teknik çeşitli durumlarda ve farklı kişilerle uygulanabilir. Buraya kadar geldiyseniz, bu videonun giriş kısmında kullandığım bir manipülasyon tekniğini fark etmiş olabilirsiniz. Eğer öyleyse, gözlemlerinizi yorumlarda paylaşmaktan çekinmeyin. İzlediğiniz için teşekkür ederim ve sizi gelecekteki videolarda görmeyi sabırsızlıkla bekliyorum.